Dostlar selamlar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, dün akşam S P K bülteni yayınlandı ve buradan bedelsiz ve bedelli sermaye arttırımları çıktı bildiğiniz gibi. Ve saat on kırk ikide de arkadaşlar Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi S P K'nın sermaye arttırımını onayladığına dair bir kamu aydınlatma platformu bildirimde bulundu. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin S P K onayı güncelleme mi? Evet, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Mevcut sermaye yedi yüz yirmi sekiz milyon lira iken ulaşılacak sermaye bir milyon dört yüz elli altı bin liraymış arkadaşlar. yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve bu Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış durumda. Artık şirketin bedelsiz takvimini açıklaması bekleniyor. Bedelsiz takvimi için de lütfen Para Bilgi kanalını izlemeye devam ediniz. Buradaki bilgiler de bir yatırım tavsiyesi taşımaz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.